yedinci sınıflar arası kazanım değerlendirme testinin ikincisinin çözüm videosuna başlayalım. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki eksi dört ile eksi on ikiyi eksi on sekizi toplarsan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eksi dört ile eksi on sekizi toplarsak borç üzerinden yürüyelim bu soruya. dört lira borcumuz varmış. on sekiz lira daha borç edersek yirmi iki lira borcumuz olur. Sayı doğrusunda eksi altı ile eksi iki arasındaki tam sayıların çarpımı kaçtır demiş. Doğrumuzu çizelim. Eksi altı ve eksi iki arasında dediği için bizi ilgilendiren kısım şu aralık. Bu aralıktaki sayıları yazalım. Eksi beş, eksi dört ve eksi üç. Bu üç sayının çarpımını sorduğu için bize eksi beş ile eksi dördün ve eksi üçün çarpımları. Şurayı düzenlersek eksi beş çarpı eksi dört, beş kere dört yirmi. Bunların işaretleri aynı olduğu için artı olacak. Eksi üçün çarpımı. Şimdi geldik buraya. yirmi ile üçün çarpımı altmış, işaretler zıt olduğu için eksi altmış olacak. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruya geldik. K çarpı L çarpı M. Bu üç sayının çarpımı sıfırdan küçük, yani negatif olacak. Yani şu üç sayının çarpımı ne olacak? Sıfırdan küçük, negatif olacak diye bize bir bilgi verilmiş yukarıda. K ve L tam sayı olmak üzere K L M'nin işaretleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. Öncelikle inceleyelim şıklarımızı. A şıkkı için. Burada üç işaret de aynı olduğu için artı ile artının çarpımı artı ve artının çarpımı yine artı olacak. A şıkkımız yanlış çünkü sıfırdan küçük olması gerekiyordu. B şıkkına bakalım. Eksi ile eksinin çarpımı aynı olduğu için artı olacak. Artı ile artının çarpımı da yine artı olacak. C şıkkına baktığımızda bakın eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı yine eksi olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. D şıkkımızı da inceleyelim. Artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuz diyor ki A çarpı parantez içinde üç eksi B ve eksi, bu da eksi on beş ve yirmiye eşitmiş. Burada bize dağılma özelliğini göstermeye çalışmış. Çarpmanın çıkarma üzerine dağılmasını görüyoruz. O zaman şu A'yı üç ve eksi B ile çarpacağız. Şurada düzenlersek üç çarpı A eksi A çarpı B eşittir. Eksi on beş artı yirmiymiş. Şimdi üç A eksi on beşe eşitmiş. Eksi A B de artı yirmiye eşitmiş. Düzenlersek üç tane A eksi on beşe eşitmiş. Biz her iki tarafı üçe böldüğümüzde ya da üç tane A eksi on beşe eşitse buradan A eşittir eksi beş çıkacak. Bu bilgi elimizde dursun. Şu bilgi bizim için önemli. Kullanacağız bundan sonra. Diğeri neydi? Eksi A B. Bu eksi buradan geliyor. yirmiye eşitmiş. Hocam orada artı yirmi var. Artıyı göstermesek de yirmiye eşit olduğunu biliyoruz. Biz şuradan zaten A'nın eksi beş olduğunu bulmuştuk. O zaman şu ifadede A gördüğümüz yere eksi beş yazacağız. Eksi, eksi beş çarpı B eşittir yirmiymiş. Şurada eksi ile eksi birbirine artı yapacağı için bunları siliyorum. Artık bunlarla işim kalmadı. İfademiz artık beş çarpı B oldu. beş tane B yirmiye eşitse buradan B eşittir dört çıkacak. Bize soruda A çarpı B'yi sormuş. A çarpı B de eksi beş çarpı eksi dört. Şimdi şu ifadede dört kere beş yirmi. İşaretleri inceliyorum. Bu eksi, bu da eksi. Aynı işaretli sayıların çarpımı artıydı. Doğru cevabımız yirmi olacak. Beşinci soruya gelelim. Eksi on iki, eksi sekiz, eksi bir ve artı beş sayıları verilmiş. Bunlardan en büyüğü ve en küçüğünün çarpımını soruyor bize. En büyüğünü seçelim. En büyükleri seçtiğimiz zaman her zaman pozitiflere bakın. En büyüğü istenen ifadelerde. Burada sadece beş olduğu için en büyük ifademiz artı beştir. En küçüğü soruyor. En küçük de negatif sayılardan eksi on iki olacak. Bize bu iki sayının çarpımını sorduğu için eksi on iki çarpı artı beş eşittir. Önce sayıları çarpalım. on iki çarpı beş altmış yapar. Burada bizim işaretlerimiz zıt olduğu için eksi altmış olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Altıncı sorudayız. Buraya çok dikkatli bak. Diyor ki yukarıda verilen değerlere göre A bölü B eksi C ifadesi. Bize A için eksi beş vermiş, B için bir vermiş, C için de eksi iki vermiş. Biz bu ifadeyi daha iyi görebilmek için şöyle yazalım. A bölü B eksi C. Şimdi A gördüğümüz yere eksi beş yazacağız. Eksi beş. B gördüğümüz yere bir yazacağız. C gördüğümüz yere de eksi iki yazacağız. Yalnız şurada bir eksi olduğu için bu eksiyi yazıyorum. Sonra C ifademizi yazıyorum buraya.
Eksi beş, beşi bire bölersek beş. İşaretler zıt olduğu için eksi. Şurada bir işaret düzenlemesi yapmamız gerekiyor. İki tane eksi var. Bunlar eksi ile eksi birbirine artı yapacak. Geriye kalan da iki. Böyle bir ifadeyle karşılaştığımız zaman şunu yapıyorduk. Mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkarıyorduk. Çünkü bakıyorum sayıların önündeki işaretler eksi ve artı. Mutlak değerce büyük olan beş, beşten iki çıkarsa üç kalır. beşin önündeki işaret eksi olduğu için geliyoruz sayımızın önüne eksi yazıyoruz ve sorumuzu çözmüş oluyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Dondurucudan çıkarılan eksi on sekiz santigrat derecedeki bir ürün. Benim en baştaki sıcaklığım eksi on sekiz santigrat dereceymiş. Bu benim başlangıç sıcaklığım. Eksi on sekiz santigrat derece. Şurada da sıfırımız olsun. Devam ediyorum. Her dakikada beş santigrat derece ısınmaktadır. Isınmak ne demek? Sıcaklığın artması demek. O zaman not alayım şunu. bir dakikada beş santigrat derece artıyormuş sıcaklığım. Devam ediyorum. beş dakika sonra fırındaki ürünün sıcaklığı kaç derece olur demiş. bir dakikada beş santigrat derece artıyorsa beş dakikada şu sıcaklığın beş katı olacak. Yani yirmi beş santigrat derece artmak zorunda. Bakın eksi on sekizden ne yapıyorum? yirmi beş santigrat derece arttıracağım. Getiriyorum. yirmi beş santigrat derece arttırınca artı yedi santigrat dereceye denk gelecek. Hocam bunu nasıl yaptık? İlk son sıcaklığımız yirmi beş değil mi? Arttırdığımız sıcaklık yirmi beş santigrat derece. İlk sıcaklığımız da eksi on beşti. Pardon, eksi on sekiz santigrat dereceydi. Hemen eksi on sekiz santigrat derecemizi yazdık. yirmi beşten on sekiz çıkarsa yedi santigrat derece buluruz. sekizinci sorumuzdayız. Doğru sayısı on dört taneymiş. Yanlış sayısı dört ve boş sayısı iki taneymiş bir arkadaşın. Bunların puanlandırması bizim için önemli. Her doğru için beş puan. Her yanlış için eksi üç puan ve her boş için de eksi bir puan olduğuna göre. Şimdi gelip burada yerine yazalım. Öncelikle doğru sayımız beş puan getiriyormuş bize. Bu da yetmişe eşittir.
Yanlış sayımızda eksi üç puan getiriyormuş. dört tane yanlış yazmış. dört çarpı üç on iki. İşaretler zıt olduğu için eksi olacak. Buraya geldim. Her boş içinde eksi bir alıyormuş. iki tane boş bıraktığı için iki çarpı eksi bir olacak. iki kere bir iki. Bunların işaretleri zıt olduğu için eksi olacak. Şimdi aldığımız puanlar bunlar. Son toplamda kaç puan aldığını sorduğu için bunları toplayacağız. yetmiş artı eksi on iki artı eksi iki. Şimdi bu ifadeleri düzenlersek bak eksi on iki ile eksi iki toplarsam eksi on dört yapacak. yetmiş artı eksi on dört. yetmiş lira param varmış. on dört lirasını borç veriyormuşsun. O zaman cebinde elli altı lira paran kalır. Hocam benim para işlemlerinden kafam karışıyor. Ne yapayım? Şöyle yapacaksın. Bunda bir yolu var. Şurada iki işaret yan yana olmamalı demiştik. Bunları bire düşürmemiz gerekiyordu. O zaman yetmiş. Ne yapıyorduk biz tam sayılarda çarpmada? İşaretler birbirine zıt olduğu için artı ile eksi ne oluyordu? Eksi oluyordu. Buradan on dört kaldı. yetmişten on dört çıkarsa elli altı kalır. Diyor ki eksi on sekiz sayısının beş katının üç eksiği. Şimdi bize burada ne diyorsa onu yazalım. Eksi on sekiz sayımız. Bunun beş katı çarpı beş. üç eksiği de eksi üç olacak. Buradaki ifadeleri düzenlersek şu ikisinin çarpımını bulalım önce. beş çarpı on sekiz doksan yapar. İki işaret zıt olduğu için bu eksi olacak. Buraya geldim. Bundan sonrası eksi üç. Dikkat edersen iki işaret de birbirine aynısı olduğu için bunları toplarım. doksan ile üçü toplarsam doksan üç. İşaretlerim ne? Eksi. Doğru cevabım B şıkkı. Bunların şu şekilde de çözümü var. Hangisi senin mantığına yatıyorsa onu kullanabilirsin. Bak, işaretler birbirine aynısı olduğu için şu işareti alıyorsun, en öne yazıyorsun. E bu işaretleri alırsan burada doksan kaldı. Burada da üç kaldı değil mi? Heh. Bunları toplarsın. Eksi doksan ile üçü toplarsın. doksan üç. Ya da doksan lira borcum var. üç lira daha borç yaptın. doksan üç olur. onuncu sorumuzdayız. Yukarıda verilen üslü sayılardan kaç tanesinin değeri negatiftir? Kaç tanesinin negatif olduğunu bulacağız. Bu çok önemli bir soru. Birçok kaynakta karşınıza çıkacak. Buna dikkat edin.
Parantez içinde negatif bir ifadem var. Üst çift olduğu için bunun sonucu artı olacak. Aynı şekilde parantez içinde bir ifadem var. iki çift olduğu için bu pozitif olacak. Yine geldim buna. Bakıyorum parantez içinde bir ifadem var. Yalnız burada üssüm ne? Tek. O zaman işaret eksi olacak. Şuraya geldim. yedi üzeri bir zaten kendisi pozitif. Bu da pozitif. Buna geldim. Böyle bir ifadeyle karşılaştığında bak ilk önce parantez var mı? Yok. O zaman şu sayı sadece, şu kuvvet sadece sayıyı bağlar. Öndeki işarete karışamaz. Bu ifade de eksiye eşittir. Aynı şey bunun için de geçerlidir. Bu da eksiye eşittir. Bana kaç tane ifadenin negatif olduğunu soruyor? bir, iki ve üç tane. Cevabımız D şıkkı. Yukarıda bir ifade verilmiş. Hangisine eşittir demiş. Düzenlersek. Bakıyorum kuvvet parantezin içinde. O zaman şu kenardaki parantezleri niye vermiş hocam diyeceksin. Kafanı karıştırmak için vermiş. Onun hiçbir önemi yok. Kuvvet içeride olduğu için sadece sayıyı bağlar. O zaman eksi on dokuz üzeri ikiye eşittir o. Dedim ki artı. Devam ediyorum. Burada bakıyorum kuvvet parantezin dışında ve çift. O yüzden parantezin içindeki ifade artık sonuç ne olacak? Artı olacak. Artı neymiş? on dokuz üzeri iki. Şurayı düzenlersek, burayı düzenlersek eksi on dokuz üzeri iki artı ile artı birbirini artı yapacak. Diğeri neydi? on dokuz üzeri iki idi. Dikkat edersen iki, her iki ifade birbirine aynısı ve zıt işaretler. O zaman bunun sonucu sıfıra eşit olacaktır. on ikinci sorumuzdayız. Diyor ki iki çarpı on üzeri kırk sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır? Evet. Bize basamak sayısı sormuyor. Burayı karıştırmayın. Bize sadece sonunda kaç tane sıfır olduğunu söylüyor. Bize sonundaki sıfır sayısını şu onun üssü olan kırk gösterecek. Doğru cevabımız C şıkkı. on üçüncü sorumuzdayız. Diyor ki x eşittir eksi iki, y eşittir bir ve x x'in karesi artı y'nin onuncu ifadesinin değeri kaçtır? Burada x gördüğümüz yere eksi iki yazacağız. Y gördüğümüz yere de bir yazacağız. X gördüğümüz yere eksi iki yazarsak eksi ikinin karesi dörttür. Artı y gördüğümüz yere bir yazarsak birin onuncu kuvveti de birdir. Bu ikisinin toplamı beşe eşittir.
Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Doğru olanları arıyorum. Birinciye bakıyorum. Sıfırdan farklı bütün tam sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Doğru bu. Bu ifademiz doğru. Artı birin bütün kuvvetleri birdir. Evet, pozitif bir sayının bütün kuvvetleri birdir. Bu ifademiz de doğru. Eksi birin çift kuvvetleri. Ne demiştim? Çift kuvvetlerde sonuç artı olacak. Tek kuvvetlerde sonuç eksi olacak. Çünkü niye? İfadem negatif ve parantez var. Tam tersi olması gerekiyordu. Bu ifade yanlış. Geldik buna. Herhangi bir sayının üçüncü kuvvetini bulmak o sayıyı üç ile çarpmak demektir. Mesela ikinin üçüncü kuvveti demek ne demekti? Kuvvet miktarınca sayıyı kendisiyle çarpıyorduk. üç tane ikiyi yan yana çarparsak sekize eşit olur. Ancak bize ne diyor? Bu iki çarpı üç demektir. Böyle bir şey yok. Evet, şu ifademiz de yanlış. Doğru cevabımız iki. on altı çarpı üç üzeri n yüz kırk dörde eşittir. Öncelikle ben üç üzeri n'in kaça eşit olduğunu bulmam gerekiyor. O zaman yüz kırk dördü on altıya böleceğim. Bunun içinde dokuz defa vardır. dokuz çarpı on altı da yüz kırk dört. Sonuç sıfıra eşittir. O zaman üç üzeri n ifadem dokuza eşittir. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Uzun yoldan anlatacağım size bunu. Bize bu şekilde üslü bir sayı verilmiş ve şöyle bir sayıya eşitse aslında sana bir tüyo veriyor. Diyor ki dokuzu sürekli üçe böl, tabana böl. dokuzu sadece üçe böl diyor. dokuzu sadece üçe bölersek üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Gördüğün gibi bir, iki tane üç demekmiş. Yani üç üzeri n ifadesi iki tane üç dediğim için üç üzeri ikiye eşittir. Bak. Tabanlar üç. O zaman bunlar da ne olmak zorunda? N eşittir iki olmak zorunda. Benzer bir soru. Bu soruda diyor ki dört çarpı üç üzeri n yüz sekize eşitmiş. Yani dört tane üç üzeri n yüz sekize eşitmiş. O zaman ben üç üzeri n bul, üç üzeri n'i bulmak zorundayım. yüz sekizi dörde bölmem gerekiyor. yüz sekizi dörde böldüğümde yirmi yedi çıkacak. Bu da yüz sekize eşittir. Artık son durumda şu ifade üç üzeri n'e eşit olacak. üç üzeri n eşittir yirmi yedi. Az önce gösterdiğim gibi böyle bir ifadeyle karşılaşırsanız yirmi yediyi sürekli tabana böleceksiniz. Hocam taban üç olmazsa ne olacak? Taban neyse ona böleceksin. yirmi yedi üçe böldüm dokuz. dokuzu üçe böldüm üç. üçü üçe böldüm bir. Demek ki üç üzeri n eşittir yirmi yedi bir, iki, üç tane üçün çarpımı demekmiş. O zaman ben bunu üç üzeri üç diye gösteririm. Bak görüldüğü gibi tabanlar üç oldu artık. Tabanlar üç oldu. Üstler de ne olacak? Burada n demiş, burada üç demiş. O zaman n üçe eşit olmak zorunda. Yukarıdaki dikdörtgensel tablonun alanı. Bu altıncı sınıf bilgisi. Alan neydi? Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani şu kenarla bu kenarın çarpımını bulacağım. Yalnız bunlar üslü ifadeler olduğu için önce şunları bir normal sayıya dönüştürelim. iki üzeri beş, bir, iki, üç, dört, beş tane beşin çarpımı demek. Şurayı kullanacağım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı ve on altı çarpı iki de otuz iki yapacak. Buraya geldim. beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beşe eşit olacak. Alanı bulmak için ne yapmam gerekiyor? Şu iki ifadeyi kullanacağım. otuz iki ile yirmi beşin çarpımı demek alan. Alan eşittir yirmi beş çarpı otuz iki. Bu da sekiz yüze eşit olacak. on sekizinci sorumuzdayız. Diyor ki üçgen şeklindeki ifade dört üzeri üçe, daire üç üzeri dörde ve şekildeki kare gibi cisim beşin karesine eşitmiş. Buna göre büyükten küçüğe doğru sıralamam gerekiyormuş. Öncelikle şu üçgen ifadesini bulalım. dört üzeri üç bana şunu diyor. üç tane dördü yan yana çarp. dört kere dört on altı, on altı çarpı dört de altmış dörde eşit. Diğer ifadem üç üzeri dört. Yani dört tane üçü yan yana çarpmak demek. üç kere üç dokuz, yirmi yedi ve seksen bir. beşin karesi iki tane beşi yan yana çarpmak. Bu da yirmi beşe eşit olacak. Bana büyükten küçüğe doğru sırala dediği için en büyük ifadem bu. Sonra üçgen, sonra da kare. Şıklara baktığımızda doğru cevabımız A şıkkı. Bir deney ortamında kapta bulunan bakteri sayısı her saat sonunda iki katına çıkmaktadır. Başlangıçta dört tane bakteri varmış. Buna göre onuncu saatin sonunda ne kadar olur? Bak, benim için bu bilgi çok önemli. Bir saatte iki katına çıkıyormuş. Yani iki ile çarpıyoruz. İlk durumda ne kadar bakteri var? Başlangıçta dört tane bakteri var. Ben dördü ikinin ikinci kuvveti diye yazabilirim değil mi? Şıklara bakıyorum çünkü hepsi üslü olarak gösterilmiş. Bana tüyo veriyor. Üslü olarak dönüştürmeye çalış diyor. O zaman şöyle bir saat sonra. Bir saat sonra ne olacak? Ben bunu iki ile çarpacağım. dört ne demek? iki tane ikinin çarpımı demek. Ben bunu bir iki ile daha çarpacağım. bir saat sonra yine ben bunu iki ile çarpacağım. Ne olacak? iki çarpı iki çarpı iki. Bir de şimdi iki saat sonra çarptığım iki olacak. Dikkat edersen şurada bize bir tüyo veriyor. Bak. ikinin karesi üç tane ikinin çarpımı iki üzeri üç demek. Buraya geldim. dört tane ikinin çarpımı demek. iki üzeri dört demek. Yani bir saat fark ettiğinde ben üssü bir arttırıyorum. Başlangıcım, başlangıcım iki üzeri ikiymiş. on saat sonra benim şunu yapmam gerekiyor. iki artı on. Yani iki üzeri on iki tane bakteri olacakmış. Bir örüntü ve üslü sayısını harmanlanmış soru. Çok güzel bir soru. yirminci ve son sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu pozitiftir? Bize belli işlemler vermiş. Burada şöyle yorumlayacağız. Arada toplama işlemleri olduğu için toplama yapacağız haliyle. A'yı yapalım. Eksi birin çift kuvveti artı olacak. birin sıfırıncı kuvveti de bire eşit. Buraya geldim. Artı dedik, parantezimizi açtık. birin eksi birinci kuvveti eksi bire eşittir. Burayı düzenlersem bir eksi ile artı birbirini eksi yapacak. birden bir çıkarsa sıfır. sıfır işaretsizdi. O yüzden bunu kabul etmiyorum. Geldim B şıkkına. B diyor ki eksi üç üzeri sıfır artı eksi bir üzeri beş. Şuradaki ifadeleri düzenlersek bakıyorum ifade negatif, yalnız üssüm çift olduğu için artı olacak. Bir sayının kuvvetinin sıfır olması bire eşitti. İfadem negatif, üst tek olduğu için bu negatif olacak. birin beşinci kuvveti de bire eşittir. Burayı düzenlersek bir eksi bir yapacak ve sıfır eşit olacak. A şıkkındaki benzer sonuca ulaştık. Şimdi geldik C'ye. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti artı eksi ikinin birinci kuvveti.
Burada dikkat edersek parantezin kuvveti çift olduğu için artı bir olacak. Ve şuradaki ifademiz birin eksi ikinci, eksi ikinin birinci kuvveti olduğu için sonuç eksi ikiye eşit olacak. İşaret düzenlemesi yaparsak bir artı ile eksi birbirine eksi yapacak ve iki. Mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkardım bir, ikiden bir çıktı bir. ikinin önündeki işaret eksi olduğu için bu da değil. Geldik D şıkkına. D şıkkı diyor ki eksi üç üzeri bir artı eksi ikinin ikinci kuvveti. Bir sayının üssünün bir olması demek kendisi demekti. Artı, şurayı düzenlersek, bak parantez içindeki ifade negatif, şuradaki ifademiz negatif, kuvvetimiz gördüğün gibi çift. O zaman sonuç artı olacak, pozitif olacak. iki üzeri dört de dörde eşit. Düzenlersek eksi üç artı ile artı birbirine artı yaptı. Bu da dörde eşit. dörtten üç çıkarsa bir kaldı. Pozitif olanı sorduğu için doğru cevabımız D şıkkı.